Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şişle örgü başlama tekniğini anlatacağım arkadaşlar. Eminim çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de anlatmak istedim. Çünkü birkaç tane iki şişle yapacağım örnek var. Onlara başlamadan önce örgü başlama tekniğini de anlatmak istedim. Arkadaşlar kullandığım ip bebe yünü. 4 numarada şiş kullandım. Şimdi örgü nasıl başlanıyor iki şişle arkadaşlar? Şimdi bir miktar ipimizi şöyle bir miktar ipimizi alıyoruz. Şunu böyle parmağımıza doluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu parmağımıza doluyoruz. Şimdi bu uzunluğu neye göre seçeceğiz arkadaşlar? Eğer başlayacağımız örgü küçük bir şeyse bir az alırsınız. Büyük bir şeyse, büyük bir örgüyse biraz daha fazla elinize almanız lazım şu ipten. Çünkü yarıda kalır. Fazla alın, hiç önemli değil. Çünkü kalanıyla da örgünüzü dikebilirsiniz yandan. Evet, şimdi bunu şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bir miktar ipimizi alıyoruz. Parmağımıza doluyoruz. Şöyle bakın. Şuradan getirip şöyle yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra buradan ilmekler çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir miktar ip aldık elimize. Şuradan doladık. Şöyle. Şuradan şişimizi geçirdik. Şöyle. Şuradan geçiriyoruz. İki tane ilmeğimiz oldu. 3 4 5 6 7. Bakın şöyle. 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. İstediğimiz kadar atıp gidebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle.
Şöyle bakın tekrar göstereyim. Şunu şöyle alıyoruz. Şuradan aradan geçiriyoruz. Şöyle aradan geçiriyoruz. Örneğinizi kaç ilmekle başlayacaksanız ona göre ilmek sayısını belirleyip atarak örgünüzü bu şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Böyle ilmekleri atarak örgümüzü başlamış oluyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha göstereyim. Şöyle. Şurada alttan alıp üstten çıkarıyoruz. Şuradan alıp şöyle istediğimiz ilmek sayısını atarak örgümüzü bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Örgü ören arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir tane daha şunu unutmayın arkadaşlar. Şu elimize sardığımız ip o yumaktan gelen ip değil. Onu o şekilde iyice netleştirelim. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, başka bir videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.